Değerli dostlarım, hepinize merhabalar. Yüksek lisans tezi nasıl yazılır eğitim serimizin 4. videosuyla karşınızdayım. Bu videoda sizlerle birlikte intihal oranı nasıl düşürülür bunu konuşacağız. Videoya geçmeden evvel bu tip videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve sorularınız varsa da yine yorumlar kısmından yazmayı unutmayın. Şimdi konumuza geçebiliriz. Değerli dostlarım, intihal oranını düşürmek için ihtiyacınız olan ilk şey bir intihal ölçen bir program. Bu Turnitin olabilir, başka bir program olabilir, hiç fark etmez. Üniversite hocanızdan talep edebilirsiniz Turnitin raporunu ki hocalarınızın size bunu verme zorunluluğu var. Çünkü onların girişimi, sisteme girişi ücretsiz ama dışarıdan edinebileceğiniz zamansa bu ücretli bir programdır. Ben dışarıdan kullandığım bir Turnitin sistemini göstereceğim size. Önümde de gördüğünüz üzere bir Turnitin sayfası var. Buraya yüklenen çalışmalar var. Ben bir çalışmamızı burada size göstermek istiyorum. Hani isim falan yok, hiçbir şey yok. O konuda bir sıkıntı yaşamayalım diye %60 alıntılı bir çalışmayı aldım. Çalışmanın başlığı vesaire hiçbir şey yok. Şöyle ortalayalım. O yüzden kişisel verilerin korunmasına da dikkat ediyorum. %60 ne demek? Yani yazdığınız, örneğin şurada 39 sayfayı görüyorsunuz. Bu 40 sayfanın %60'ı bir yerden alınmış şekilde yazılmış. Yani bu çalışma asla geçmez ve kabul olmaz. Bunun sınırları %20'dir. Yani %20'nin altıdır hatta. 18 olan kabul eden üniversitelerde var. Şimdi gelin biz nasıl düşürebiliriz bunu konuşalım. Öncelikle bu raporu indirmenizi tavsiye ediyorum edindiğiniz zaman ki daha detaylı görün. Ben önceden indirdim. Şunu göstereceğim size birinci olarak. Evet, burası. Bizim temel noktamız bu. Örneğin hangi kaynaktan yüzde kaç alıntı yapılmış burada görebiliyorsunuz. %16 bir kaynaktan, %12 başka bir kaynaktan, %5 de Ulusal Tez Merkezi'nden gibi. Sizin ilgilenmeniz gereken kısım özellikle şuraya kadar, %3'e kadar ki kısım. Burayı düşürdüğünüzde zaten bu çalışma geçecektir. Peki bunu nasıl yapabiliriz? Yine kolayı var Turnitin raporunda. Alıntı yaptığınız bölümler renkli olarak gösteriliyor. Örneğin bakın, kırmızıyla olan gösterim %16'sı bir kaynaktan. Burası hep kırmızıyla gösterilmiş. Diğeri yine başka renklerde gösteriliyor. Yeşil, pembe, sarı vesaire şeklinde gidiyor. Biz yani ilk olarak bu kırmızılara yoğunlaşacağız. %16'lık kısım burası. Kırmızıları bulalım. Örneğin buralar kalıp alıntı dediğimiz şey var. Yani paragraf paragraf alıntı yapılmış. Alıntının en kötü şeklidir. Mutlaka tamamen çıkarılması gerekiyor çalışmadan. Bunun başka bir yolu yok. Yani sizlere videonun başına şunu söyleyeyim. Bir intihali ölçen program edinin. Dışarıdan veya danışman hocanız sayesinde. İkincisi, bu programı indirdikten sonra kalıp alıntıların tamamını çıkartmaya çalışın. Yani şuranın size hiçbir faydası yok. Demek istediğim şey bu. Buradaki alıntı size zarar. Çalışmanız geçmeyecektir. Ne yapacaksınız?
Birincisi, paragrafı tamamen baştan yazılması lazım. Eğer anlam kaybının olmamasını istiyorsanız bu cümleyi, bu paragrafı çıkarıp benzer şekilde kendi cümlelerinizle yazmanız gerekiyor. Hani bunun şöyle sorular geliyor. Hocam yüklemi başa alayım, özneyi sona alayım, sözcük sözcük değiştireyim. Arkadaşlar bu algoritmik bir sistem ve cümleyi ne kadar bozmaya çalışsanız dahi o sistem içerisinde sizi yakalayacaktır. Hatta ve hatta çevirileri dahi yakalıyor. Örneğin Wikipedia'dan bir alıntı yaptınız. DeepL'e veya işte Google Translate'e yapıştırdınız. O dahi doğrudan alınıyor. Çünkü Google Translate'in veya DeepL'in çevirdiği bir programı, bir paragrafı Turnitin programı da bulabiliyor. O da kendisi şeklinde çevirebiliyor. Dolayısıyla çeviriler de riskli. Evet, iki tane yöntemimiz, iki tane olayımız var burada intihal düşürmede. Birincisi Turnitin raporu edinmeniz, ikincisi ise kalıp alıntıları çıkarmanız. Bunları yaptığınız zaman örneğin şurada mesela cümle bakalım. Yani şu cümle görebiliyorsunuz umarım. Ayrıca geleneksel yüz yüze eğitime göre ekonomik bir yapısı var. Şu cümlenin çok bir etkisi yok size. Ama komple alındığı zaman zararı daha büyük. Örneğin paragraflarca aynı yerden alıntı yapılmış. Sadece şurayla başlayıp şurayla bitirseydi eğer, yani ilk 6'ya kadar bitirseydi bunun etkisi %1'in altında olacaktı. Neredeyse hiç olmayacaktı. Ama paragraflarca aldığı için etkisi %12-13'e kadar çıkıyor. Dolayısıyla tavsiyem alıntıyı sadece cümle bazında yapmanız. Paragraf bazında yapmamanız. Çünkü alıntı oranını en çok arttıran kısım kalıp alıntılardır. Evet değerli dostlarım, bugünkü konumuzu da tamamladık. Dördüncü bölümdü intihal düşürme. Birazcık farklı bir stratejiyle gidiyoruz. Tez yazıyoruz, aynı zamanda bilgilendirme vermeye çalışıyorum. Yani intihal nasıl düşürülür? Başka zamanda yine giriş bölümü nasıl yazılır'a geçeceğiz. Bir zaman yine motivasyon üzerine konuşacağız. Tez yazma konusunda nelere dikkat etmeniz gerektiğini konuşacağız. Başka zamanda sonuç nasıl yazılır konuşacağız. Dolayısıyla bu videoların devam etmesi sizlere de bağlı. Umarım takibiniz artar ve videoları beğenip yorumlar yaparsanız başka bir videoda yine görüşmek üzere.